Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Büyük resme baktığınız zaman Allah'ın bu dünyada verdikleri nimetleri ve imtihanlarına baktığınız zaman kendi küçük dünyanızın küçük dertleri fazla dert olmamaya başlar. Evet, problemleri var insanların ama o problemler dünyanın büyüklüğü Allah'ın nimetleri karşısında küçülmeye başlar. Küçülür, cebinize sokarsınız. Sizler mutlu kullar değil misiniz? Sizler şükreden kullar değil misiniz? Mutsuz musunuz? Ne hakla, ne hakla böyle olabiliyorsunuz diye kızardı Şeyh Efendi. Allah'ın ne kulları var ki hiçbir şey yok ellerinde, avuçlarında. Hiçbir şeyleri yok, yokluk içindeler ama mutlular. Sizse burada her şeyiniz var ama mutsuzsunuz. Onun için şeytanın aldatmasına izin vermeyin böyle ufak tefek meselelerle. Berat gecesi için Allah bizi mutlu kullarından eylesin. Ona şükürle yaklaşalım. Ve sevgili kullarını, sevdiği kullarını sevelim. Allah bizi affetsin.